GrainTurk Holding'in iki bin yirmi beş bilançosuna bir göz atalım. Biliyorum, rakamlar, tablolar, dipnotlar ilk bakışta biraz korkutucu görünebilir. Ama gelin bu finansal labirentin içinden birlikte geçelim ve şirketin karnesine şöyle bir yakından bakalım.
Peki bu karmaşık görünen rakamlar bize ne anlatıyor aslında? Hiç endişelenmeyin. Bir şirketin finansal röntgenini çekmek inanın sandığınız kadar zor değil. Bugün GrainTürk'ün iki bin yirmi beş performansını sanki bir check-up'a girmiş gibi üç basit adımda mercek altına alacağız.
İşte size yol haritamız. İlk adımımız karlılık. Yani en basit haliyle kasaya para giriyor mu? İkinci adımda finansal sağlığa ve risklere bakacağız. Yani şirketin yapısı ne kadar sağlam, gizli tehlikeler var mı? Ve son olarak üçüncü adımda varlıklara ve getiri durumuna odaklanacağız. Yani şirketin elinde ne var ve bu varlıkları ne kadar verimli kullanıyor? Hazırsanız haydi başlayalım.
Evet, ilk bölümümüz karlılık. Ve burada sorulacak ilk ve en önemli soru şu. GrainTürk para kazanıyor mu? Çünkü bilirsiniz bütün hikaye aslında bu temel sorunun cevabıyla başlar.
Hadi o zaman doğrudan net kâra bakalım. Durum neymiş? Ve karşımızdaki rakam oldukça net. bir virgül yetmiş dokuz milyar T L. Sadece bu rakam bile tek başına gerçekten etkileyici.
Ama durun, asıl hikaye bu rakamı bir önceki yılla karşılaştırdığımızda ortaya çıkıyor. Bakın iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe net kârda tam yüzde altmış dörtlük, evet yanlış duymadınız, yüzde altmış dörtlük bir sıçrama var. Bu şirketin operasyonlarının ne kadar tıkırında işlediğinin en somut kanıtı olsa gerek.
Şimdi her şey harika görünüyor değil mi? Karlar uçmuş. Ama işte burada hikayeye ilk amamız giriyor. Gelirler yani hasılat yüzde altmış artmış. Bu harika bir haber. Fakat bu gelirleri elde etmenin maliyeti yani satışların maliyeti yüzde yetmiş dört artmış. Yani ne demek bu? Şirket daha çok satıyor evet ama her bir satıştan elde ettiği kar marjı daralıyor. İşte bu radarda tutulması gereken önemli bir sinyal.
Peki tamam kar var ama bu karlılık ne kadar verimli? Başka bir deyişle hissedarların şirkete yatırdığı her bir lira ne kadar kar olarak geri dönüyor? İşte bu çok kritik sorunun cevabını bize öz sermaye karlılığı ya da sıkça duyduğunuz adıyla R O E veriyor. GrainTürk için iki bin yirmi beşte bu oran yaklaşık yüzde yirmi iki virgül sekiz olarak gerçekleşmiş. Şimdi bu rakam tek başına bir şey ifade etmeyebilir ama sektör ortalamalarıyla kıyasladığımızda bunun oldukça sağlıklı ve yatırımcılar için de gayet tatmin edici bir getiri olduğunu söyleyebiliriz. Evet, karlılık cephesinde işler genel olarak yolunda görünüyor ama biliyorsunuz madalyonun her zaman bir de diğer yüzü vardır, riskler. O yüzden şimdi metaforik olarak arabanın motor kaputunu açıp olası arızalar var mı diye bir kontrol etme zamanı.
Ve kaputu açar açmaz karşımıza çıkan ilk şey şirketin borçları. Toplam yükümlülükler bir yıl içinde bir virgül sıfır sekiz milyar liradan bir virgül otuz sekiz milyar liraya fırlamış. Bu neredeyse üç yüz milyon liralık bir artış demek ve bu kesinlikle göz ardı edilecek bir rakam değil. Peki bu borç artışının kaynağı ne? Baktığımızda büyük bir kısmının ertelenmiş vergi yükümlülüğü dediğimiz kalemden geldiğini görüyoruz. Bu ne demek? En basit haliyle şirketin bugün değil ama gelecekte ödemesi gerekecek olan bir vergi borcu. Ve bu rakam dört yüz yirmi altı milyon liraya kadar çıkmış. Bu da tabii ki ileride şirketin kasasından çıkacak bir para demek. Artan borçlar kulağa biraz endişe verici geliyor, değil mi? Ama bir şirketin borcunun olması tek başına kötü bir şey değildir. Asıl soru şu, şirketin bu borçları ödeyecek gücü yani nakdi var mı? İşte bu sorunun cevabı için de net nakit pozisyonu dediğimiz şeye bakmamız gerekiyor.
Ve tabloya baktığımızda işte o endişeler bir anda dağılıyor. Bakın, GrainTürk'ün kasasında neredeyse bir milyar liraya yakın nakit var. Toplam finansal borcu ne kadar? Sadece yüz altmış altı milyon lira. Yani şirket bugün bütün borçlarını kapatsa kasasında hala sekiz yüz yirmi iki milyon lira gibi devasa bir nakit fazlası kalıyor. İşte bu şirketin finansal yapısının ne kadar sağlam olduğunun en net göstergesi ve en büyük güçlerinden biri.
Harika. Check-up'ımızın son aşamasına geldik varlıklar. Karlılık iyi dedik, nakit pozisyonu kaya gibi sağlam dedik. Peki GrainTürk'ün bilançosunda başka ne gibi cevherler saklı olabilir? Gelin bakalım. Bilançonun duran varlıklar bölümüne şöyle bir indiğimizde bir kalem var ki adeta göz kamaştırıyor. Yatırım amaçlı gayrimenkuller. Ve rakam gerçekten de dudak uçuklatıcı. Tam iki virgül yirmi yedi milyar T L. Evet, bu şirketin sahip olduğu arsaların, binaların yani mülklerin bugünkü değeri.
İşin en ilginç tarafını biliyor musunuz? Bu milyarlarca liralık varlıklar şirketin asıl işi olan tarım ticareti için kullanılmıyor. Bunlar tamamen değerlensin diye ya da kira geliri getirsin diye kenarda tutuluyor. Yani bir başka deyişle GrainTürk aslında içinde çok ama çok güçlü bir gayrimenkul şirketi de barındıran bir holding yapısında.
Peki tüm bu check-up'ın sonunda geldik en önemli kısma. GrainTürk'ün finansal sağlık raporuna ne yazacağız?
Teşhisimiz şu, karşımızda bünyesi oldukça sağlam, karlılığı yüksek bir yapı var. Kasası nakit dolu, bilançosunda da devasa bir gayrimenkul gücü yatıyor. Bunlar sağlık raporunun pozitif tarafları. Ama bir de uyarı işaretleri var, artan maliyetler ve yükselen yükümlülükler. Bunları da ileride baş ağrıtabilecek dikkatle takip edilmesi gereken iki önemli risk faktörü olarak not düşüyoruz.
Aslında bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetlemek mümkün. Şirket karlı bir şekilde büyüyor, evet, ancak bu büyümenin bir maliyeti ve getirdiği riskler de artıyor. İşte bu cümle GrainTürk'ün bugünkü durumunu ve gelecekte karşılaşabileceği zorlukları bence mükemmel bir şekilde özetliyor.
Ve tüm bu analiz bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. GrainTürk'ün bu güçlü karlılık motoru bir yandan da ağırlaşan borç ve maliyet yükünü dengelemeye yetecek mi? Başka bir deyişle bu parlak büyüme hikayesi devam edecek mi? Yoksa artan riskler bu hikayeyi gölgede mi bırakacak? İşte önümüzdeki dönemde hem şirketin hem de yatırımcıların cevabını arayacağı en kritik soru tam olarak bu.